Hanımlar beyler, Zuhal Hanım da gitti. Kaldık mı baş başa? Akıncı, mercimekleri koyduk mu?
Mercimeği koyduk ocağa.
Soğanlar hangi yemek için?
Bunlar e, sarmanın içi için.
Yaprak sarma konusunda gerçekten iddialı mısın?
Yani şöyle lezzet olarak en iyi lezzeti yakalayacağımızı eminim çünkü e, birazcık bizim e, şeyden Siverek'ten falan bir biber salçası getirdik.
Anneciğim, Siverek salçasını gösterir misin? Anneciğim, sen Urfalı mısın?
Urfa Siverek.
Siverek salçasının ne özelliği var?
Şimdi bu salçayı güneşte bizi yapılır bu.
Siverek salçası.
Fabrikalarda e, kaynatıyor. Bazı insanlar kaynatıyor biberi. Biz biberi yıkarız, temizleriz makinede. Çekeriz, ondan sonra güneşte bekletiriz.
Yaprak sarmanın iç harcına pirinç ve soğandan sonra Siverek biber salçasıyla domates salçası ekleniyor. Karabiberden sonra da zeytinyağı ve nar ekşisi dökülüyor. Bu arada Özge de geldi.
Ay dayanamadım geldim.
Şekeri görünce mi dayanamadın?
Çok teşekkür ederim. Herkese tatlı bayramlar diliyorum. Ee,
Muazzezciğim yeter mi şu kadar? Bak bakayım.
öyle kesilmez o.
Ha?
Yeter canım.
Siz şimdi bir şey sorabilir miyim? Kaç dakika oldu acaba?
Şu ana kadar geçen süre tamı tamına on yedi dakika.
on yedi dakikada ne yaptınız arkadaşlar?
Mercimeği ocağa koyduk.
Aa, o gerçekten çok zor.
Sarmanın içini hazırlıyoruz.
Evet. Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ee, soğanlar çok ince olmamış mı?
Hı. Evet.
Ya <laughs> böyle doğranmaz onlar.
Ya hayatım.
Ne yapıyorsun?
Nasıl doğranır ya?
Sen neden ilgilenmiyorsun anne?
Doğrasın doğrasın bırak.
Muazzez hiç ilgilenmiyorsun ya.
Bu kadar bu kadar maydanozlar ağzınıza gelecek.
Gelmez gelmez.
Şunları şöyle bir güzel tutar mısın? Tut bir onları.
Allah Allah, mutfağa girmeyen hanıma bak ya.
Tut. Koy şimdi. İnce ince böyle kıyacaksın onları. Çöpleriyle birlikte koymuş ya.
Zaten onlar lezzet veriyor.
Ya ne çöpü Özge.
Saçmalama, onları ayır saplarını.
Hayır saçmalama, tamam bu sapını alıyorum ha.
Hayır hayır ayırma ayırma.
Sus sen ya.
Yaprak sarmanın iç harcına maydanoz doğrayan yarışmacımız şimdi de karabiber atıyor. Eyvah! Çok koydu.
Çok koydun.
Çok.
Hayır çok koymadım be.
Anneciğim, ne yapıyorsun?
Sen niye bakmıyorsun?
At.
Sen niye yavaş dökmüyorsun? Karabiber o. Yavaş.
Karabiber. Bir dakika sakin.
Sakin ol.
Tamam tamam at.
Sakin ol.
Ben bakıyorum.
Yeter, yeter, yeter.
Hayır hayır at at.
Ya bir şey söyleyeceğim, omuz karışacak, sen bir şey sinirlendirmeyin insana.
İşte bahsettiğim tam
Özge karışma sen.
Allah Allah.
olarak bu.
Tamam canım sağ ol.
Beceremeyince suçlu arıyor.
Beceremeyince değil, o bir şey diyor at diyor, sen atma diyorsun, ben ne yapayım?
Şşş, doğru söylüyor.
Karışmıyorum. Hadi bakalım.
Delirtmeyin insana.
Karışma ya.
Karışmıyorum.
Karışma, geç kenarda otur. Alın bunu buradan.
Nane ekledikten sonra yoğrulan yaprak sarmanın iç harcına tuz atılıyor. İstenen kıvama geldikten sonra da yapraklar sarılıyor. Özge, Akın yaprak sarmaları yarına kadar bitirir mi?
Yorum bile yapmak istemiyorum. Günah keçisi beni çıkaracak. O yüzden susacağım.
Arkadaşlar bakın bir saniye sessiz olun, beni stres yaptırmayın.
Evet Özge lütfen.
Benim canımı sıkmayın.
Aa, koynumdaki yılan.
Tencere getir bir tane Muazzez bakayım.
Hemen geliyor.
Akın, Özge de mutfağa çok giriyormuş gibi sana karışıyor.
Çok haklısın mikser.
Mikser, şu an karıştırmaya çalışıyorsun farkındayım ama. Yani bence çok haklısın. <laughs>
İlk defa mı yaprak sarıyorsun?
Evet abi ilk defa. Yani sarma bir kere evde bir üç beş tane denetti bunlar, sardırttı bana.
Oo, Özge'ye bak sen. Elde yaprak sarıp hava atıyor.
Aa, Özge, ne yapıyorsun ya?
Dünkü yaprak sarması bayağı meşakkatli bir sarmaydı. Öyle olduğu halde beğenmedi kendisi. Bakalım kendileri nasıl yapacak?
Akın'la nasıl tanıştınız?
Ben onların arkadaş ortamına girdim. Ee, tanıştığımız gün. Sadece bir kişi, bizi tanıştıran arkadaşımızı tanıyordum. Gayet eğlenceli, hoş geçti. İlk bu arada tanışmamız. Ee, Akın Bey beni eve bıraktı ve arabanın camlarına şöyle yapıştı. Sadece o anı hatırlıyorum. Yeterli sanırım herhalde aşk hikayemiz.
Akın, Özge'nin dediği gibi dibin mi düştü?
Yani yalan da var. Bu hayatta yalan da var.
Ah, ah, o senin mesleğin değil miydi? Yok gerçekten. Yani ikinci görüşmemizde zaten sevgili olduk. Flörtleşmeye başladık. Üçüncü ayda nişan yaptık. Yani bunu tek başıma başaramam herhalde, değil mi?
Akın, ilk görüşte aşık mı oldun?
Oldum oldum oldum.
Hay nasıl evlenme teklif etti onu anlatsana kız.
Aa,
Nasıl etti anneciğim?
De, nasıl evlenme teklif etti sana?
Ben de çok merak ediyorum.
bir köpeğimiz olsun istiyordum. Çalıştığım spor salonuna e, bir köpek almış ve boynuna tek taşı bağlamış. Geldi böyle saldı, bir tane pıt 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 yavru köpek geliyor. Neyse ben çok sevindim, arkadaşlarım var, eğleniyoruz falan. Her şey oldu bitti. Biz onu bir sindirdik. Sonra bakıyorum gözün, köpeğin gözü küçücük. Bir tane gözü. Ha dedim, bu köpeğin gözünde sorun var. Hayır diyor, o kaşımıştır diyor, öyle iltihaplanmıştır bir şey. Bayağı köpek kör çıktı. Gidip bana tek gözü görmeyen köpek almış. Ha biz onu, ben çok sevdim. Köpekleri zaten çok seviyorum, hayvanları. Hayır, bir de kazıklanmış.
Kemer altından aldım.
Bir de kazıklanmış.
<laughs>
Bir de onu da kabul etmiyor. Diyorum ki hayatım dedim, bu köpeğin gözünde bir problem var. Götürelim gösterelim. Hayır diyor, saçmalama, ben çok iyi seçtim onu.
Ama şimdi hayvana içim ısındı. Garip.
Yalan. Yalan.
Yani nasıl sokağa mı atayım?
Bu arada yüzük nerede?
Aha, onu, onu aldım taktım falan, sonra köpeği incelemeye başladım.
Çok yaptın, yeter.
Önce yüzük, önce kaçanlar, sonra duranlar.
Damadımız sardığı yaprak sarmaları tencereye yerleştirdikten sonra suyunu yağını ayarlayıp pişmeye bırakıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.